Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's ikiyi bu sefer bitireceğiz arkadaşlar. Ben internetten biraz araştırdım ve profesyonelleştim arkadaşlar, yani öyle diyebiliriz. Arkadaşlar bu arada kuzenim bu sefer bana geldi. Ben kuzenime gitmedim. Ee, şimdi e, Five Nights at Freddy's'in e, ikinci oyununu oynayacağız. Evet, şimdi başlayalım isterseniz. E, Continue'ya basıyoruz böyle. Evet. E, saat iki diyor. Yani gece iki pardon. Evet, şimdi başladık oyunumuza. Evet Yusuf, sen bu oyun hakkında ne düşünüyorsun? Hatta böyle ses var.
Çok saçma.
Şimdi neyse.
Arkadaşlar ben bu oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Evet, çünkü arkadaşımız yani kuzenimiz hiç oynamadı. Şimdi ee, bu müzik kutusunu tamamlamamız lazım, yoksa işte birileri falan gelir, ne bileyim. Ee, geldik buradan. Bunlar hala burada zaten. Tamam, şimdilik bir şey harcamamıza gerek yok. Öncelikle bizim ilk yapacağımız şey bu müzik kutusunu sürekli tamamlamak. Evet. Bunu tamamlaya tamamlaya böyle gideceğiz. Şimdi bakalım Balon Boy yerinde mi? Balon Boy burada. Tamam. Ee, Bonnie de. Tamam, bunlar şimdi yerinde. Evet arkadaşlar. Arada sırada şöyle ortaya bir ışık tutmamız lazım. Foxy gelebilir. Yani korku oyunu biraz ama yani yapacağız herhalde. Tamam, Bonnie hala burada. Şu oyunu bitirmek istiyorum orayı. Arkadaşlar önceki F NAF bölümümüzde e, gördüğünüz gibi Balon Boy geldi, içimize sıkıntı çıkarttı. Ve maalesef ki Foxy bize jumpscare attı. Şimdi aa, saat bir oldu. Haydi kolay gelsin. Şimdi bunlar çıkmaya başlıyor. Tamam, Mangle şimdilik yok. Harika ya, hala bunlar canlanmadı. Şimdi dermişim ama sonuna başladı. Başına başladı. Şu ventlere bakalım, ventlerde falan yok. Bir saniye. Oh. Bakayım. Ananı satayım. Bonnie yok. Harika.
Hello.
Ne hello ne hello. Eyvah. Ventlerden geliyor. Nerede bu çocuk? Mangle burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Yani şu anda çok korkutucu bir şey. Başladı. Oyun başladı arkadaşlar. Durun, ses çıkartıyorsun demek ki oyun başlamıştır. Ventlerde kimse yok ama. Abi o Chica da çıktı.
Yani şimdi e, şöyle bir sıkıntımız var. Bunlar, aa bak Bonnie burada. Chica nerede? Aa o Chica da burada. Harika. Çok harika. Hem de aşırı ha- harika ötesi. Aa, ventlerden bir şey geliyor. Aa, sağdan Bonnie. Soldan bilmiyorum kim geliyor. Freddy de burada arkadaşlar.
Hello.
Ne oldu? Ventlerden bir geliyor. Niye açmıyor işi? Ya biz bu müzik kutusunu sarmamışız ki. Az soldan da balon boy geliyor diyeceğim. Tövbe bismillah. Freddy ne alaka? Tamam. Bir saniye. Sakin. Sakin. Tam gitti.
Hi.
Avrat. An. Gelmiş. Defol git, defol. Aa, Bonnie. Bonnie'cim şimdi sıkıntı çıkartmayın. Gidin buradan. Benim asabımı bozmayın. Şimdi Freddy gene gelmiş. Bu nedir sürekli vent sesi vent sesi. Çıldıracağım. Soldan da harika Chica geliyor soldan. Freddy'cim gider misin ama lütfen? Bak senin şu anda gitmen için şu an çıldırıyorum ben. Harika. Hala burada gitmiyor. <laughs> Niye gitmiyor? Sırf ne oluyor? Ambo şu müzik kutusunu sarmayı unuttuk. Harika. Şimdi bir gelip jumpscare atacak mı? Ama Freddy'cim git ama ayıp oluyor. Lütfen Freddy. Hala burada niye gitmiyor? Ama Freddy gider misin lütfen? Freddy. Tamam, Freddy gitti, güzel. Şimdi bak ya şunu yapmadık ya, bu çok kötü oldu. O ventlerde kimse yok, harika. Anam. <laughs> Chica selam verdi orada. Ya şu ventlerden kimse gelmesin. Aha, Foxy geldi, harika. Foxy'cim sana şuradan bir selamünaleyküm diyoruz. Ya bu ses ne ya? Ya şimdi geldi, şimdi burada Freddy. Harika. Tam sağda Bonnie var. Sağda Bonnie geliyor. Bonnie'den de kurtulmamız lazım. Ortadaki Freddy'den de.
Kim geliyor? Aa, Fred gitmiyor ama. Kardeşim gider. Abi soldan da çok fena balon boy geliyor. Aç şunu, aç aç. Ya niye bu kadar kötü oldu? Freddy niye gitmiyor? Aha, Bonnie gelmiş. Bonnie. Freddy gitmiyor ha. Tam ikisi gitti. Abo. Öldük arkadaşlar. Harika. Ya ama lütfen iki oyunda da balon boy çıkıp duruyor ya. Şöyle kısalım. Evet, Foxy jumpscare atacak. Ya şu an lütfen bitireyim bir defasında ya.
Oha.
Çok kötü. Arkadaşlar, bu bölümde de bir talihsiz olaya daha karşılandık. Ya ne yapayım şimdi, balon boyla bir yandan uğraş, onunla bununla falan derken baktık balon boyu unuttuk. Maalesef çıktı. Arkadaşlar bu denememiz de başarısız oldu. Bir dahaki videoda yapmayı düşünüyorum. Neyse şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.